Evet. Her şey normal gözüküyor.
Peki bu sihir kitabını yemek tarifi kitabı diye mi yutturacaksın?
<gasps> Sihir kitabı.
Ben olmasam halimiz duman ha.
Ah, işte bu kadar. <gasps> Aa. Bak, elma dersem çık, armut dersem çıkma. Armut. <sighs> Aferin sana. Şimdi gelelim sana. Şimdi senin bu miyavlamanı düzeltmemiz lazım.
Ee, nesi varmış miyavlamamın?
Bir miyavla anlarsın.
Miyav.
Yani seninki pek kedi miyavlamasına benzemiyor. E, adam miyavlamasına benziyor da ondan.
Herhalde adam gibi miyavlayacağım. Adam gibi adamım ben.
Ya orası öyle de Ceren'e, Ceren'e bunu nasıl anlatayım Duman? Lütfen.
Tamam tamam, şu nasıl? Miyav.
Harika.
Çok klişe, çok.
Her şey tamam da bu odada bir tuhaflık var gibi. Buldum. Eh, genç odası dediğin de biraz dağınık olur.
Hadi bakalım, İnşallah kazasız belasız atlatırız bu geceyi.
İnşallah.
Bak Ayşegül, yastıkları kendi kendine değil, ellerimle havalandırıyorum.
Harikasın Melda hala.
Yemek hazır.
Selda, ben sana doğru dürüst bir şey giy demedim mi? Sokağa giyilebilecek.
E ne var? Ben bunu kaç kere giyip sokağa çıktım. Kimse de dönüp bakmadı.
Ne zaman?
Ee, bin dokuz yok bin sekiz yüz otuz.
Selda.
Oh Melda, of! Gelme üstüme gelme. Zaten müdür Dilaver beni terk etmiş. Of, of, of!
Selda, hani söz vermiştim, bugün oflamayacaktın.
Of Melda, of! Peki tamam, nasıl istersen.
Ben ikinize de bu gece yemekte konuşacak iki tane konu seçtim.
Ay çok merak ettim. Ver ver. Bakayım neymiş, ver bakayım. Aa, bu ne? Havlu.
Sen yine iyisin, benimki kaşık.
Eyvah! Ceren geldi. Ceren geldi, ne yapacağım ben şimdi? Tamam, kimse panik yapmasın. Herkes sakin olsun. <laughs> Eyvah geldi. Tamam, panik yok.
Ayşegül telaşlanma, o dış kapının zili değil, üst kapının zili.
Üst kapının zili mi?
Hmm, evet canım. Yani öbür tarafın, Ferit'in tarafının kapısı.
Çamaşır makinesi bozulmuştu, onun için gelmişlerdir.
İçeri almasak?
Bir not bırakır, yüz yirmi yıl sonra gelirler.
Of ya, of!
Melda, e, o da ofluyor, ona hiçbir şey demiyorsun.
Ay of Selda, of!
Sen de ofluyorsun Melda.
Tamir için gelmiştim.
Oh, neyse ki normal biri geldi.
Buyurun ben size odama alayım.
Melda hala, adamın şeyini gördün mü? <laughs>
Çok ayıp.
E, alet çantası, alet çantanız diyordum. Demek ki gerçekten tamircisiniz. Hoş geldiniz tamirci bey.
Buyurun, buyurun. Alayım ben sizi. Buyurun.
Melda hala, bu adamın hemen gitmesi lazım.
Hiç sana yakıştıramadım Ayşegül.
Kuyruğu var.
Bu yaptığına resmen gericilik denir.
Ya bunun gericilikle ne alakası var?
İnsanları gerilerinde ne olduğuyla değerlendiriyorsun.
Ya benim için önemli değil. Ama Ceren...
Ceren de mi gerici?
Hayır ama eğer kuyruğu olan bir tamirci görürse biraz gerilebilir.
Telaşlanma. Tamirci gidene kadar üst kata çıkarmayız, olur biter. İşte bu Ceren.
Kapıyı açmak zorunda mıyım?
Evet.
Of of!
Ee.
Hoş geldin Ceren. Ne haber? Girsene içeri. Heh, dur önce sana evimizi gezdireyim.
Tamam.
Gel bak burası salonumuz.
Hmm.
Ya işte hatta burası da salonumuz. <laughs> Gördüğün gibi bir sürü normal eşyayla dolu. <laughs> ee, bu tur beni bayağı acıktırdı. İstersen yemek yiyelim. <laughs> Selda hala, Melda hala yemek. <laughs>
Ya.
Şimdi bütün bunlara ilaveten el havlusu da var. Hmm. Yüz havlusu var. Ondan sonra mesela plaj havlusu var. Şimdi havlu deyip geçmemek lazım. İkiye ayrılırlar. Ee, abla sen kaşıkla ilgili bir şey anlatacaktın bize. Mesela ben çok merak ediyorum. Acaba çorba kaşığıyla tatlı yenilebilir mi?
E, çorba tatlıysa yenir tabii.
Evet, sıra geldi tatlı yapmaya. Selda'cığım, hadi sen git üst kattan tatlı kitaplarını getir.
Üst kata mı?
Ha ha.
Ha?
Ha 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 ha.
Ha!
Ha ha.
Hemen ben üst kata çıkayım. Bizim kuyruklu ne yapıyor bir bakıp geleyim.
Ha ha ha.
Kuyruklu?
Kuyruklu, kuyruklu. Ku Ay seni kuyruklu yalancı seni.
Ha ha ha.
Üst katta kuyruklu tatlı kitabı yok ki. Ama ben yine de gidip bir bakayım.
Evet. Nerede kalmıştık? Kaşık.
Kaşık.
Kaşık. <laughs> Kaşıklar da kendi aralarında
O neydi o?
Sorunu buldum. Sizin çamaşır makinesi yün cücesi yapmış.
E, e, gördük gördük zaten. Peki nasıl olmuş?
Bu sihirli makinelerin hepsinde var bu sorun. Yünlü kıyafetlerin günleri kopup birikiyor. Sonra bir bakıyorsun bir araya gelip canlanıyor.
E, iyi de niye yakalamadın?
Yakalıyorum yakalıyorum ama kopup kaçıyor.
Gözünü seveyim yakala. Bak şu anda yeğenimin normal bir arkadaşı var evde.
Normal mi?
Ha?
Kusura bakma. Kuyruğumu pantolonumun içine saklamamı istersen yapamam. Çünkü çok kaşındırıyor.
Aa, iyi tamam tamam. E, kitaplar. Uğraş uğraş.
Sonra bakmışlar ki tatlı yemek için çay kaşığı küçük, çorba kaşığı büyük kalıyor. E onlar da tatlı kaşığını icat etmişler.
Ah!
Ya.
Ah! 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 Bu tavuk dibi, kazan dibinin üstüne dondurma çok yakışır. Niye biz hala burada oturuyoruz bunu düşünmedik? Kalk Ayşegül, kalk Melda. Gidip dondurma getirelim.
Niye üç kişi gidiyoruz ki?
Dondurma çok soğuk da ondan. Bak hala oturuyor. Yürü, yürü Melda yürü. Sen gelme.
Tamam.
Ne oldu Selda hala? Bir sorun mu var?
<laughs> Yok canım bir şey yok. Çamaşır makinesinden kaçan o küçük yün cücesi dışında.
Ha? Yün cücesi mi? Eyvah Ceren! Koşun! Ceren! Ceren! Ceren ne oldu? Ne oldu?
Ayşegül, şurada ben böyle kocaman bir şey gördüm. Örümcek! Ben nefret ederim böcekten.
Örümcek mi? Oh nasıl rahatladım.
Ne?
Ee, yani örümcek böceği yer de ondan. <laughs>
Ayşegül, hadi siz Ceren'le gidip dondurma getirin, biz de o sırada okey takımlarını getirelim.
Ay bunlar benden daha çılgın.
Ce- Ceren hadi biz dondurmayı getirelim.
Ay.
Gel bak dondurma.
E hani ben dondurma göremiyorum.
Aa gel dikkatli bak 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 bak.
Hani?
Ya.
Aa! <laughs> Ay gözümün önündeymiş, görmüyorum ya.
<laughs> Ya.
<laughs> Ay çok güzel görünüyor. Bile ise çikolatalı, çikolatalı yiyelim hadi.
Aa. <laughs> Hadi dondurma yiyelim odama kadar yarışalım hatta. <laughs> Ama ne kadar hızlısın. <laughs> Geçtin bile beni.
Ya.
Yok Melda yok, böyle olmayacak. Yarım saattir arıyoruz bulamıyoruz. Ben ortalığı aydınlatacağım.
Sakın sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.